Dur dur, şu salağı korkuturum ben. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Gamerin Dibi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dead by Daylight videosundan hepinize selamlar. Gençler, bugün bir kardeşimizin yazdığı build'i ve oyun tarzını deneyeceğim. Ekranda zaten yorumu görüyorsunuz. Yorumlara yazdığınız ve sevdiğim build'leri kaydettiğimi söylemiştim. Bu yorum mesela 3-4 aylık bir yorum. Ama söylediğim gibi kaydetmiştim. 3-4 ay sonra da olsa yapabiliyorum sonuçta. Bu yüzden yorumlara build önermeniz önemli. Yani build'i yazdığınız gün hemen 2 gün sonra videosu gelmeyebilir evet, ama sevdiysem mutlaka videosunu çekerim arkadaşlar build'in. Bugün kurbanlara tamamen jumpscare atma odaklı bir Ghostface oynayacağım arkadaşlar. Zaten yoruma atan kardeşimiz de yazmış hani stalk atmana gerek yok, düz oynaman gerekiyor diye. Çünkü amacımız kurbanları korkutmak. Eğer stalk atarsam stalk atarken görülme ihtimalim var, bu bir. İkincisi de stalk attığım kişinin barını fulllediğim zaman o kişi benim geldiğimi anlamış oluyor. Böylece bir spota kaçabiliyor falan. Yani çok bir jumpscare yemiyor ona tek atsam bile. Benim amacım jumpscare atmak üzerine olacak bugün. O yüzden çoğunlukla düz vuruşla yanlarına kadar sokulup bir anda jumpscare atmaya çalışacağım. Hemen build'imizi anlatayım. İlk perk'üm Franklin'in sonu. Normal saldırımızla bir kurbana vurduğumuz zaman ellerindeki eşya yere düşüyor. Bu sayede uyum örgüsü perk'ünü çalıştırmış oluyoruz. Bu perk şu işe yarıyor. Bir eşya kullanım süresi bittiği zaman yere düşüyor. Fakat biz bunu zaten Franklin'le yapacağız. Eşyanın kullanım süresinin bitmesine gerek kalmayacak. Düşmüş eşyaların 12 metre yakınındaki bütün kurbanların haresini görebiliyoruz. Böylece sürekli wallhack şeklinde kurbanların yerini görüp gizli gizli yanlarına gidip jumpscare atmaya çalışacağım. Kalan iki perk'ü kendim doğaçlama koydum. Birincisi hemşirelik içgüdüsü. Şimdi ben sürekli kurbanları yaralayıp paranoyak edeceğim için kurbanlar da Ghostface gibi sessizlik temalı bir katile karşı yaralı dolanmak istemeyecekleri için sürekli heal'lanmaya çalışacaklar. Bu perk de 32 metre yakınımdaki iyileşen bütün kurbanların yerini gösteriyor bana. Yine aynı şekilde yerlerini görüp sessiz bir şekilde yanlarına gidebileceğim. Son perk'üm de ölümcül takip. Maçın başında bütün kurbanların haresini 9 saniye boyunca görebiliyorum. Bu perk şu yüzden önemli. Maç başında yerlerini görüp sessiz bir şekilde hemen yanlarına gideyim ki hem maç başında da jumpscare atmış olayım hem de hızlı hızlı ellerindeki eşyaları yere düşürmüş olayım kurbanların. İlk eklentim deri bıçak kılıfı. Eğilirken hareket hızımızı %10 arttırıyor. Jumpscare odaklı oynayacağım için genel olarak gizlenmem, saklanmam gerekiyor. O yüzden eğilirkenki hareket hızım önemli. Bir diğer eklentim de Wall Ice'ın kibrit kutusu. Özelliğimizin dolma süresini 3 saniye azaltıyor. Sürekli özelliğimle dolanmam gerektiği için 3 saniye 3 saniye daha az bekliyor olmam özelliğimin doluşunu bana büyük bir avantaj sağlayacak. Büyük ihtimal chase'e falan bile girmem yani. Hani birisinin yanına giderim, vururum, korkuturum, sonra uzaklaşırım. Hala ondayım sansın, paranoyak olsun falan, anladınız mı? Biraz delirtmeye oynayacağım kurbanları. Hadi bakalım, şimdi girişte var ya bir tane yalnız kurt denk getirmemiz lazım. Bu arada map açık olmasına rağmen renk olarak çok güzel denk geldi. Şimdi saklanma moduna geç hocam, tamam mı? Dur bakayım. Dur dur, şu salağı korkuturum ben. <laughs> Ne oldu lan köle ha? Zınk.
Ne oluyor? Oğlum işte bu, işte bu. Arkadaşlar ölümcül takip bu yüzden önemli. Oğlum tek itemi olmayanı buldum galiba bu arada şansıma da. Öyle bir sıkıntımız da var. Yani eşya düşüremedim şu an. Ama hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bu beni kaynadayken açmasın diye şöyle. Yapma. <gasps> Merhabalar. Ne yapıyorsun? Aa? Keşke beni açana tek atma falan. Öyle bir eklentisi yok muydu bunun ya? Şimdi arkadaşlar onu saldım, tamam mı? Şu jeni bir bozalım. Allah'ım yarabbim, hala mı bu perk? Onun eşyasını düşürdüm oraya değil mi? Tamam, çok güzel. Abi bir dakika, onun yerini niye gördüm ben? Ha, muhtemelen yıla oturdu o. Dur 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 dur. Zınk! Bir de sen eşyan. Oğlum ona nasıl vurdum? Vallahi ona nasıl vurduğumu anlamadım. Paleseyle geliyor. Ih, tamam tamam, güzel güzel güzel. Beklediğim gibi geçiyor, beklediğim gibi geçiyor. At perk'ü var arkadaşlar, şöyle. Yamuklu yumuklu götürelim. Hasar alırlarsa sıkıntıdayız bu arada. Galiba sıkıntıdayız, evet. Tam sıkıntı yok. Eşyasını düşürdüm onun. Benim işime gelir. Hiç sıkıntı yok. Jeni bozalım. Eşya da var ya, muhteşem bir yere düştü bu arada. Ben yine şöyle eğildim, tamam mı? Şöyle genişten genişten gezeyim. Bak şimdi o jene geri dönmeye çalışacak büyük ihtimal. Evet bak gördüğünüz gibi. Eşyasını aldı. Bir dakika. If I could fly, ne haber? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Daha item nereye düştü oğlum, bu item ne ya? Çok güzel, şurada da medkit var ama çok uzakta o medkit ya. O medkit'i keşke alsalar, daha iyi bir yere düşse keşke. Merhaba. Merhabayın arkadaşlar. Enayi. Seni ben bir düşüreyim ya. Hop. He, o kadar da mal değilim diyorsun. Haklısın, sıkıntı yok. Seni saldım şimdi. Seni sonradan yaralıyken yakalarım ben. Geçtim özelliğime. Dur lan, azıcık da stalk atmayak mı? Bir dakika, şuradan belki önüne çıkabilirim onun. Merhaba. Sen nereye gittin? Buraya bir yere geldi sonradan. Aha merhabalar. <laughs> Oğlum çok iyi, çok iyi, çok iyi. Beklediğimden fazla jumpscare atıyorum şu an. Bayağı altlarına sıçan ki yani. Bayağı altlarına sıçan ki şu an. Bir yandan kill de alalım. Kill alma şansım varken niye almayayım? Şöyle bir yine gidelim yavaştan. Şu jende olabilirler. Evet buradalar. Ya nereden anladın geldiğimi çakal, dur. Seni bir bayıltalım biz ya. Zınk, tamam güzel. Beni kim açtı? Beni açanla husumetimiz var oğlum. Aa o oraya gitti. İtemini almaya mı gitti o? Aynen eşyasını almaya gitti oraya. Bak görüyorum hala onu. Ne yapıyor lan orada? Dur bakayım. Lan Allah belanı. Şşş, dönmediniz değil mi buraya? Oğlum şerefsizler ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Perk'ü anladılar. İtemlerini oralara bırakıyorlar. Kafamı uzatıp stalklayabilirsem daha iyi olacak benim için.
Nerede lan bu? Normalde kafamı uzatsam daha çok stalklayacağım ama kafamı uzatacak bir açı bulamıyorum. Enayi. Aa, oğlum fullledim sandım. Vallahi fullledim sandım. Neyse eşyasını düşürdük. Tamam tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Jumpscare sisteme devam. Şuraya pusayım. Eşyasını almaya gelen olabilir diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu gen yüksekmiş. Sen akıllanmadın mı kanki? Okey, geçtim tekrar sessiz moda. Şuraya gelmez mi biri ya? Ya senin ben. Sen kaşınıyorsun ama ya. Son asılışın senin, biliyorsun değil mi? Senin son asılışın umarım biliyorsundur. Abi bir tanesi kendisini yere attı yıllanmak için. Tamam. Enayi şu spotta bile hasar aldım. Seni kötü. Seni kötü. Şunu bir bayıltayım arkadaşlar. Oyundan çıkarayım. Bu benim sistemimi açığa çıkardı şu an. Çok da kötü bir yere kaçtı. Abla neredesin? Tamam. Seni şöyle bir bayıltalım. Seninle bir fotoğrafımızı da çekilelim. Beni açmanın bedeli. Beni açmanın bedeli. Tabii şu an çok dikkatli oynamaya başladılar ve iki tane çok yüksek gen var. Muhtemelen onları bitirecekler. Benim hemen bir yine kendime gelmem lazım. Geçsek moda, tamam, bu geriliyor. Şuradaki itemi aldıklarına göre hala hocanı yapıyorlar ve korkudan patlattı. Miraba. Ya itemleri bak nereye topluyorlar görüyorsunuz değil mi? Anladılar ya uyum örgüsünü. Kral ama sen kaşınıyorsun ya. Evet arkadaşlar, biraz normal gameplay'e dönmek zorundayız çünkü anladılar artık. If I could fly like a king of the sky. Allah'ın kötüsü. Seni de bayıltayım, çok güzel itemini düşürdük bunun da. Gel bakayım gel. Ya salak. Evet. Anladım hocam. Tamam, bunun itemi fena yerde değil. Şunu ikileyelim. Jenini bozalım. Uyum örgüsünü çözdü çakallar ya. Şu jene gidelim mi gizliden? Çakalım biri burada. Ama umurumda değil. Benim geri dönmem lazım serisinden. Onun jeni düşük çünkü. Bunların jeni yüksek. Geri zekalı. Sanata saygı duyacağım mı sandın oğlum? Güzel, stalk'umuzu da attık arkadaşlar. Yüksek jenin dibinde durmuş. Daha jeni hızlandırmak için şey deniyor. Bu arada diğerinin stalk'unu muhteşem bir yerde bıraktım arkadaşlar. Onu ayarlamaya çalışıyordum. O şimdi heal'lansın, tamam mı? O heal'landıktan sonra onu fullleyeceğim. Belki çok uzağa gider diye bakıyorum şöyle. Eşyalardan görürüz yerini. Mırıbı. Ya bu gerizekalı Leon var ya. Oğlum benim Meg'i bulmam lazım diyeceğim. Bir şey diyeceğim bir dakika. O ne yaptı? Oradaki eşyayı aldı. Tamam. Seni 99'da bıraktım. Sen defolup gidebilirsin. Şu an bunlar heal'lansa bile 99'da bıraktığım için bunları her türlü indireceğim arkadaşlar da benim Meg'i bulmam lazım. Ana binayı mı yapıyor lan acaba? Selam. Gerizekalı. <laughs> Yat lan yat. Sen de ye morini. Of çok güzel oldu bu maç. Çok güzel oldu. İlk maçtan bol jumpscare artı win. Gel seninle bir fotoğraf çekinelim. Peynir de peynir. Yine koydunuz mu tuzak muzak? Vallahi kafanızı kırarım bak. Okey, açtım yine özelliğimi arkadaşlar. Şöyle eğilerek nesnelerin arkasından gidelim. Aa heal'landılar bir dakika. Gördü mü lan geldiğimi acaba?
Zınk. <laughs> Sen de yat, sen de yat. Yem ne? Güzel. Adam beni tokatlamaya çalıştı emoji ile, fark ettiniz mi? Emoji değil, emotla Ahmetciğim, doğru kullanalım lütfen. Bir fotoğraf daha aldık arkadaşlar. Çok güzel. Fotoğraf galerimizi genişletiyoruz. Şimdi şöyle görünmeze geçelim. Hem sessiz olalım hem adam bizi açarsa yerini öğrenmiş oluruz adamın. Aha. Easy peasy man. Abo, o kapılar ne lan öyle? Bir de şu iğrenç salak ikonu çekerse anlayacağım diyecektim ki haydi. Oldu mu şimdi, oldu mu bu laf bu hocam bu? Kardan adamdan şahane bir info aldık. Bir dakika, onda olduğumu bilmiyor galiba şu an. Sneaky Purpo. Selam. Yok kanka yok, öyle salma falan yok. Benim umurumda olmaz. Son videolardan bir tanesini saldım yeter. Dördüncü fotoğrafı da almam lazım. Abi vallahi ekmek parası abi, çocuklara yemek götüreceğim abi. Ben satıyorum fotoğrafları. Arkadaşlar 4 tane fotoğraf var elimde. 4 morali bir Ghostface maçı, bol jumpscare'li. Daha ne istersiniz yani ben bilmiyorum. Uyum örgüsünü çözmeseler daha giderdik de onu çözüp bütün itemleri köşeye koydular. Yerleri belli olmasın diye. Akıllılık yaptılar ama maç başında bayağı bir attık. Güzel oldu. Gençler bu arada sizden minik bir ricam olacak. Ya Ghostface oynadığım ya da Ghostface'e karşı oynadığım bir tane videoyu hype tablosunda ilk 3'e sokmuştuk zamanında. 70 bin falan izlenmişti galiba video. Belki 100 bine de ulaşmıştır bilmiyorum. Hazır bu videoda Ghostface videosuyken bu videoya da hype puanlarınızı rica ediyorum. Mobildeyken yorumlar kısmını yana kaydırdığınız zaman ulaşabiliyorsunuz hype kısmına. Ne kadar puanınız varsa talibim. Yani tamamen sizin görüşünüze kalmış. Yani isterseniz yapmayabilirsiniz ama yaparsak çok mutlu olurum. Böyle toplayabilirsek ne kadar fazla puan bizim için iyi olur yani. Şimdi harita çok iyi mi bilemedim. Bir tekle denk getirsem bir tane diyeceğim de. Ne yapıyor bu gerizekalılar ya? Merhabalar, en azından tam bir tane iyi şey yaptık. Bir şey diyeceğim, o basement'taki... Aa, şurada pusan çakalı da gördüm. Bu öldü. Çok güzel, tamam. Sen ne abi? Devirsene o palete. Call an ambulance. Zınk! Oğlum sen benim mind game'lerle yarışabileceğini mi sandın lan? Şunu aldım ama hayırlısı. Yok yok git. <laughs> Nasıl dağıttım arkadaşlar? Ölümcül takip işte. Ghostface'e çok iyi gidiyor. Sessizlik temalı katillere çok iyi gidiyor ölümcül takip. Felaket dağıttım bak orayı. Bir hook, iki yaralı. İtem ama aşağı düşmüş. Şura nereye ya? Ayrıyetten şekilde aldık. Aha dur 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 dur. Orada bir takım işler oldu. Orada bir takım işler oldu. Ananı satayım. Abla hala anlamadık <laughs> galiba. Oğlum o duvar neymiş ya? Tam jumpscare olmadı. Failledik ya. Allah'tan kulağı yokmuş da. Yani kulağı olmayan birisine denk geldiğim için yine jumpscare olmuş olabilir. Çok iyi başlangıç oğlum. Purpo devam et devam et. İtem yine bok gibi bir yerde düştü. Şunun itemi çok kötü yerde ya. O item şurayı gösterir mi? 12 metre sayılıyor mu? Biraz bekleyeceğim şurada biri gelir mi diye. Bir tık sesi duysam jenden. Öyle değil. Aha ne oluyor orada?
Bıh! <laughs> Oğlum çok iyi, çok iyi purpo. Çok iyi purpo, çok iyi purpo. Kanca dibinde heal'lanmayacağınız demedim mi lan ben size he? Ahmet abimiz uyardı desenize. Onun da yerini gördüm. Tam kancaya gidiyor. Tekrar geç purpom Şşş, yapma vallahi tanılarım bak. Selamünaleyküm. Ha sen salıyorsun. Sen dedin ki ben bu Ghostface'le uğraşamam. Vallahi billahi tanılatmayacaktım arkadaşlar. Bu saldığı için şu an alıyorum. Normalde benim amacım diğerini fullemekti. Oğlum ne oluyor? Shining'in geçiş efekti gibi anasını satayım. Tamam. Ah! Salak purpo. Daha güzel atsana şu prefire'ı. Tamam ama hiçbir şey yapamaz gibime geldi. Kancadakini son saniye aldılar. Salıyordu ne güzel. Geliyor mu heal falan orada? Geliyor. Gelmez mi ya biri şuradan önüme? Ha seni heal'ladılar ama sen tamam arkadaşlar buna yapacak bir şey yok. Sonradan canlanmaması için. Şöyle 5. fotoğraf da geliyor diyecektim. Gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü ben kapalı haritada oynayayım diye Hawkins atmıştım. 5. fotoğrafımız gelemedi maalesef. Bıh. Oo böyle olmaz çocuklar. Ne yapıyorsun abla? Geldiğimi mi anlamadın? Dur arkadaşlar ben biraz bunlarla eğlenmeye çalışayım. Öyle direkt kovalayınca sarmıyor şu an çünkü bayağı ezler. Şurada bir görünmezliğimize geçelim. Merhaba. Oho! Bunlara ne oldu babacım? Öyle bir başladık ki maça. Anladın mı? Zaten maç orada bitti yani. Bir hook, killer shack paleti artı 2 yaralı. Maç orada bitti zaten. Tauri nerede ya? Teşekkür ederim. Orada galiba. Full şunun peşindeyim şu an. Tauri'yi stoklayabilir miyim diyeceğim. Stoklayamadım. Tam yerini gördüm item sayesinde. Kral sen bir çekil geri zekalı ya. Mahvettin bütün planlarımı. <laughs> Seni bırakacağımı mı sandın? Bu hala burada, bu hala burada. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Dönsene de şuraya. En uzaktakini görüyorum hala, bak orada bir şeyler yapıyor da. Ona yetişemem, çok uzak orası. Baksana full görüyorum, itemin yanına çöktü bak, pustu oraya. Şu jene geleni göreceğim birazdan. Şurayı komple göreceğim bak. 3 tane item var burada. Bir tanesi dibimde olmak üzere. Ne yapıyor o ya? Ona gitsem var ya şunu indiririm aslında da dur, paranoyak ettim onu. Ondayım sanıyor muhtemelen. Şu jene biri oturmayacak mı cidden? Şu an kimseyle kovalamacada değilim ya. Hiçbirisi nerede olduğumu anlamıyor. Hepsi paranoyak oldu şu an. Tam amacıma ulaştım. Biri de size şu jene oturup jumpscare atarsam felaket bir ikinci maç daha geçirmiş olacağız. Bunlar jen mi yapıyor acaba ilerlerde diyeceğim. Oradaki jeni patlattı korkudan. Hiçbir şey yokken oradaki jeni patlattı şu an. Gidelim oraya doğru. Bitiriyorlar jenleri ha. Aa vallahi bitti maç.
Sana o rahatlığı vereceğimi mi sandın? Güzel güzel güzel, böyle daha iyi oldu. Geçtim yine aynı yere. Bir yandan da diğer jeni bitirirler diye çekiniyorum ya. Şuradaki itemi almış lan. Yok, bu jene gelmeyecekler gibi. Bu Killer Shack jenine burası da yok şimdilik. O zaman şundasınız. Yine gizlene gizlene. Ah! Ulan çakal ya. Ne güzel bir açıda durmuş. Nice try diyelim. Dur dur dur. Şşt lan yapma. Diğerini mıncıklamaya gidiyorum. Oğlum nereye gittin? Daha yeni şurada itemin yanında gördüm seni ya. Tamam, şunu her türlü görüyoruz o itemini düşürdüğümüz için. Bir şey diyeceğim, ona yem atayım. Şunun yanında takılsam şöyle, tamam mı? Şöyle durayım, diğer eşek gelirse arkadaşlar. Bu bir tuzağı kurdum buraya. Neredesin lan he? Çakal. 12 metre yakınına girdiği an göreceğim arkadaşlar. Gelmeyecek ki almaya. İstiyorsa gelsin. Nereye sürünüyorsun? Orada mı arkadaşın yoksa? Sen beni görüyor musun? Biliyor musun şu an? Sen niye bana geliyorsun ya? Biliyormuş beni bu çakal ya. Tamam, bunu öldürelim. Diğeri de hiç arayacak. Aha, diğerini gördüm lan. İşte o item, işte o item. Neredesin şu an sen? Koştu buraya bir yere de. Diğer tarafta olsa item sayesinde görürdük zaten. Şu tarafa mı gitti acaba ya? Hızlanmak için bir yandan da kalkıp aramam lazım hatch'i bulmak için. Aha, yine gördüm, yine gördüm, yine gördüm. İzindeyim oğlum, izindeyim oğlum. Bulma hatch'i, bulma hatch'i. Orada da göreceğim seni. Buldu mu lan acaba? Evet, bulmuş. GG. Güzel maç, güzel maç, güzel iki maç arkadaşlar. Bayağı korkuttuğumuz ve paranoyak ettiğimizi düşünüyorum. Fun build'ler gerçekten tryhard build'lerden daha çok işe yarıyor. Yani ne zaman fun build yapsam genelde maçlar çok kolay geçiyor, çok kolay kazanıyorum. Hiç kasmıyorum kendimi yani, saldım genleri bitirsinler diye gördüğünüz saklandım falan. Ama tryhard bir build yapsam Ghostface'e, tamam mı, böyle full normal stalklu gameplay şeklinde oynasam emin olun iki maçta da mahvolurdum. Gerçekten oyunlarda psikoloji çok önemli arkadaşlar. Fun build'le girdiğim zaman aman ne de olsa maçı kazanma içgüdüm yok. Amacım kurbanları korkutmak, amacım eğlenmek diye girdiğim için mental olarak sürekli güçlü duruyorum. Mental olarak sürekli güçlü durduğum için de maçları kazanabiliyorum. Çünkü umursamıyorum. Ama tryhard build'de girip böyle umursadığım zaman 5 gen'den 4 gen'e inince bile modum düşüyor yani gen bitince. Mental gerçekten çok önemli arkadaşlar. Özellikle FPS oyunlarında inanılmaz önemli. Dead by Daylight bir FPS oyunu değil ama onda da önemli bence. Niye böyle bir konuşma yaptım bilmiyorum ama bence bana katılacaksınızdır. Mentaliniz yüksekken çoğu oyunda çoğu maçı kazanırsınız. Bunu söyleyeyim. Tabii takımınızın da etkisi var bunda ama bireysel olarak her türlü iyi oynarsınız yani. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kardeşime çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler.